Değerli basın mensupları, iki bin yirmi bir yılı Sağlıkta Şiddet Raporu'nu açıklayacağımız basın toplantımıza teşrifleriniz dolayısıyla sizlere çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz, hazırlamış olduğumuz şiddet raporlarını her ay düzenli olarak kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bugün de iki bin yirmi bir yılının tamamına ilişkin tabloyu sizlerle paylaşacağım. Raporun detaylarına geçmeden önce müsaadenizle sağlık çalışanlarını tehdit eden şiddet konusunda bazı değerlendirmelerde bulunmak istiyorum. Kıymetli basın mensupları, yıllardan beri sağlık çalışanlarının en önemli sorunları arasında yer alan şiddet, pandemi süreciyle birlikte yüksek öncelikli mesleki risk seviyesini tırmanmış bulunmaktadır. Gün geçmiyor ki ülkemizin bir bölgesinde şiddet haberi gelmesin. Doktorlar, hemşireler, teknikerler, şoförler, güvenlikçiler, kısacası branşı ya da görevi ne olursa olsun sağlık çalışanlarının tamamı mesleki yaşamlarını şiddetle burun buruna geçiriyorlar. Şiddet ne gece dinliyor, ne gündüz dinliyor, ne normal mesai dinliyor, ne bayram dinliyor, ne acil servis dinliyor, ne sağlık ocağı dinliyor. Meselenin vahim bir diğer yanı ise şiddet uygulayanların ezici çoğunluğunun hasta ya da hasta yakınlarından oluşmasıdır. Bu demek oluyor ki sağlıkta şiddet konusunda faili uzakta aramamak gerekiyor. Sağlık birimlerinde ya da saha çalışanlarında fiziki şiddetten sözlü saldırıya, tehdit içerikli saldırılardan tacize kadar şiddetin her türüne rastlamak mümkün. Bıçaktan silaha, sandalyeden testereye, oraktan kolonya şişesine, akla hayale gelebilecek her şey şiddet aracı olarak kullanılabilmektedir. Velhasıl sağlıkta şiddet deyip geçmemek lazım. iki bin yirmi bir yılında çok şükür yaşanmadı ama önceki yıllarda maalesef hayatını kaybeden sağlık çalışanlarımız oldu. Geride bıraktığımız yıl içinde ise ağır bir şekilde yaralananlar, uzun süreli travma nedeniyle meslekten ayrılanlar, aylarca klinik ya da psikolojik tedavi görenler oldu. Bu manada Mayıs ayında Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi'nde hastası tarafından bıçaklanarak yaralanan Doktor Ertan İskender'in istifa dilekçesinde kullandığı ifadeleri başta yetkililer olmak üzere herkesin hafızasına kasıma-, kazıması gerekiyor. Bakın ne dedi Doktor İskender istifa dilekçesinde. Uğradığım bıçaklı saldırı sonrası hastanenin güvenlik ve çalışma şartlarında iyileştirme sağlanmadığından ve olayın devam eden psikolojik etkilerinden dolayı hastanede çalışmakta, hastalarımın tedavilerini uygulamakta zorlanıyorum. Tablonun vehametini anlayabiliyor muyuz? Değerli basın mensupları, elbette şiddetin etkileri mağdurun üzerindeki fiziki ya da psikolojik etkiyle de sınırlı kalmıyor. Ne vakit bir şiddet olayı yaşansa, başta o birimdeki mesai arkadaşları olmak üzere tüm sağlık çalışanları şiddetin neden olduğu korku dalgasından payına düşeni alıyor.
İçe kapanıyorlar, mesaiye korkarak geliyorlar, işlerine güvenle yapmakta zorlanıyorlar ve meslekten soğuyorlar. Elbette tüm bu yaşadıklarını başta aile fertleri olmak üzere çevresindeki insanlara da yansıtıyorlar. Neticede bu durum verimliliklerini, yani hizmet zincirini de doğrudan olumsuz bir şekilde etkiliyor. Tüm bu nedenleri göz önüne aldığımızda şiddetin doğrudan sağlık sistemine hedef alan bir tehdit unsuru olduğu sonucuna varıyoruz. O nedenle de meseleye ciddiyetle yaklaşılması gerektiğini savunuyoruz. Peki bu şekilde yaklaşılıyor mu? En kestirme cevap vermek gerekirse elbette ki hayır. Çünkü şiddet olayları azalmıyor, her geçen gün artıyor. Günlük olay bazlı anlık tepkilerin dışında ortada ne bir çözüm stratejisi var ne de bir çözüme yönelik gayret var. Bu noktada yapılması gereken tehlikenin yeterince farkında olup engelleyici, önleyici, korumacı politikaları bir an önce sistemli bir şekilde hayata geçirmek olmalıdır. Sorunun toplumsal boyutu dikkate alındığında bugünden yarına bir çözüm ortaya konamayacağının kuşkusuz farkındayız. Ancak her zaman ve her koşulda sorunun çözümüne kararlılıkla gitme iradesinin gösterilmesi hem sağlık çalışanlarını umutlandıracak hem de toplumda farkındalık oluşmasına azami derece katkı sunacaktır. Kuşkusuz sorunun nihai çözümü toplumda oluşacak farkındalığın zirvesi görmesi, zirveyi görmesiyle mümkün olacaktır. Toplum yani seksen dört milyon. Sağlık çalışanlarının da can taşıdıklarını, can kurtarmak için can verdiklerini, hayat kurtarmak gibi kutsal bir sorumluluk üstlendiklerini, el kaldırmak yerine kol kanat gerilmesi gerektiğini, sağlık hizmetinin bir ekip işi olduğunu ve bir sağlık çalışanına yapılacak kötü davranışın tüm sağlık çalışanlarını etkilediğini, sağlık sisteminin çalışanıyla, hastasıyla bir bütün olduğunu içselleştirilmelidir. Elbette bu hususta sadece Sağlık Bakanlığı'na da görev düşmüyor. Bakanlığın kısa vadede yapması gereken hali hazırda engelleyici, önleyici ve koruyucu politika ve uygulamaları gözden geçirmektir. Örneğin tek bir kişi bile sağlık birimlerine yaralayıcı, kesici, öldürücü alet ve ekip, ekipmanlarla girmemelidir. Bunun önemli bir an önce alınmalıdır. İnsanlar sağlık kuruluşlarına, aile hekimliklerine giderken bu ve benzeri aletlerle kapıdan içeriye alınmamalıdır. Sağlık Bakanlığı bunlara ilaveten ülke genelinde seferberlik başlatılmasına da ön ayak olmalıdır. İlgili bakanlıklardan, sivil toplum kuruluşlarına, medya organlarından aydınlara kadar ülkenin tüm dinamikleri bu seferberliğe dahil edilmelidir. Örneğin hakimler ve savcılara sağlıkta şiddetin ne manaya geldiği iyi bir şekilde anlatılmalıdır.
Bir savcıyla trafikte karşı tartışan bir maganda hemen hapsi boyluyorsa, buna karşın bir hastanede terör estiren bir maganda elini kolunu sallayarak ortada geziyorsa, ortada çok ciddi bir sorun, çok ciddi bir çelişki, çok ciddi bir çifte standart var demektir. Oysa yasalar bu çelişkiye imkan vermiyor. Demek ki ortada bir uygulama sorunu var. Bu sorun ortadan kalkmadığı sürece de sağlık çalışanlarının adalete olan güvenini sarsılmaya devam edecektir. Değerli basın mensupları, sağlık emekçileri, sağlık çalışanları yılı ilan edilen iki bin yirmi biri maalesef şiddetin gölgesinde geçirdiler. Yeni yılın ilk yirmi gününde tanık olduğumuz şiddet haberleri iki bin yirmi ikinin çok daha kötü geçeceğine işaret ediyor. Daha üç gün önce İstanbul Çamşakura'da gebe bir hemşire çalışandan saç, saçlarından tutularak yerlerde sürüklendi. Şanlıurfa'da da bir başka hemşire önce çalıştığı eğitim ve araştırma hastanesinde şiddete maruz kaldı. Şikayet için gittiği karakoldan dönerken de aynı canilerin saldırısı sonucunda kolu ve bacağı kırıldı, arabası ise zarar gördü. Maalesef vurdulu, kırdılı film sahnelerinden bahsetmiyorum. iki bin yirmi iki Türkiye'sinin sağlık gerçeği bunlar. Elbette sağlık çalışanlarının sorunu maruz kaldıkları şiddetten ibaret değil. Aşı, iş, aşırı iş yükü, ücret adaletsizliği ve yetersizliği, uzun çalışma süreleri, istihdam yetersizliği, malpraktis gibi sorunlar da sağlık çalışanının canını yakıyor, yakmaya da devam ediyor. Temennimiz bu sorunların bir an önce son bulmasıdır. iki bin yirmi iki yılında sağlık çalışanlarının her açıdan gün yüzü görmelerini arzu ediyoruz. Bunun için bir an önce hem şiddetin sonuna hem de diğer sorunlara neşter vurmak gerekmektedir. Başta şiddet olmak üzere bu sorunlarla yaşamak sağlık çalışanlarının kaderi değil olmamalıdır. Sorunları çözmek, yüklerini hafifletmek, yüzlerini güldürmek bakanlığın ve hükümetin en öncelikli görevleri arasında olmalıdır. Bu değerlendirmeler çerçevesinde geçtiğimiz yıl yaşanan şiddet olaylarına bakacak olursak, yılın son ayında yani Aralık'ta şiddet adeta tavan yaptığını görüyoruz. Bu ayda sağlık çalışanlarına yönelik otuz bir şiddet olayı yaşandı. elli yedi saldırganın neden olduğu olaylarda elli sağlık çalışanı mağdur oldu. iki bin yirmi bir yılı boyunca ise yüz doksan şiddet olayı vuku buldu. üç yüz altmış dört saldırganın gerçekleştirdiği olaylarda üç yüz on altı sağlık çalışanı şiddet kurbanı oldu. Yıl boyunca yaşanan yüz doksan şiddet vakasının yüz kırk üçünü hasta ve hasta yakınları neden oldu. Yani sağlıkta şiddet olayların yüzde yetmiş beşini başta baş faillerini hasta ve hasta yakınları oluşturmaktadır.
Hep söylediğimiz gibi bu trajik durum nitelikli sağlık hizmetini sekteye uğratmakta, hasta çalışan ilişkisine ve güven ortamına darbe vurmaktadır. Bunlara ek olarak on üç şiddet olayında idareci pozisyonundaki kimseler yer alırken otuz dört olaya magandaların imza attığını görüyoruz. yüz doksan şiddet olayının yüz altmış ikisi hem sözlü hem fiili, yirmi ikisi sözlü, beşi mobbing, biri ise tazi-, ça-, taciz şeklinde gerçekleşmiştir. Yıl boyunca yaşanan olaylarda şiddetin adresinin çoğu zaman hastaneler, özellikle de acil servisler olduğunu görüyoruz. on iki ay boyunca vuku bulan yüz doksan şiddet olayının yüz kırk altısı buralarda gerçekleşiyor. Öte yandan on üç olay ise sağlık merkezlerinde, otuz bir olay ise saha çalışmaları esnasında meydana gelmektedir. Sahada meydana gelen olayların mağdurlarının çoğu yüz on iki çalışanlarını oluşturmaktadır. En çok şiddete maruz kalanlara bakacak olursak, hasta ve hasta yakınları ile onlara en çok muhatap olanlar yani doktorlar ve hemşireler. iki bin yirmi bir yılında doksan iki doktor, elli dokuz hemşire şiddet olaylarının mağduru olmuştur. Mağdurların elli gü-, ellisi güvenlik görevlisi, kırk altısı yüz on iki çalışanı ve altmış dokuzu da diğer sağlık çalışanları şeklinde oluşmaktadır. Gelelim adli mercilerin verdiği kararlara. Geçtiğimiz yıl yüz yirmi dört saldırgan hakkında herhangi bir işlem yapılmamıştır. yüz otuz beş saldırgan gözaltına alınıp serbest bırakılmıştır. Sadece kırk bir saldırgan tutuklanmış, üç saldırgan ise para cezası verilmiştir. Geri kalanlar hakkında da adli soruşturma başlatılmıştır. Bu tablo yargının sağlıkta şiddet uygulayan, uygulayanlara oldukça müsamahakar yaklaştığını apaçık bir şekilde ortaya koyuyor. Kıymetli basın mensupları, sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. iki bin yirmi bir yılına ait bu veriler Sağlık-Sen olarak bizim tespit ettiklerimizden oluşmaktadır. Gerçekte yaşanan şiddet olaylarının bu rakamların çok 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 daha üstünde olduğunu biliyoruz. Elbette bu hakikati bakanlık da biliyor. Bu da şu demek oluyor. Acil önlem alınmadığı takdirde sağlık çalışanlarını tehdit eden şiddet sorunu sistemi kilitlemeye yönelik bir sorun haline dönüşmektedir. Kararlı çözüm iradesinin ortaya konmadığı her gün bir milyon sağlık çalışanına zarardır, millete zarardır, Türkiye'ye zarardır, sağlık sistemine zarardır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.